Evet, hızlı bir şekilde pluginimizi yükleyelim. Pluginimizi yükledikten sonra artık plugins JSON dosyasında neler oldu ona bakıyor olacağız. Hemen admin plugin list kısmına gelelim ve pluginimizi yükleyelim. Plugin'i yüklerken development aşamasında, yani development anında bir tane şeyimiz var. Ee, böyle yapalım. Install diyelim. Göreceğiz zaten. Bir tane trick var. Şimdi bunu install ettik. Bakın. Görüyor musunuz? Change will be applied after restart application. Yani e, yapmış olduğunuz değişiklikler restart'tan sonra değişecek. Şurada restart application diyelim. Bakın, dikkat ederseniz Code is Life'ı göremeyeceğiz şimdi. Evet, gelmedi. Artık o listelenmeyecek burada. Yükleyip kaldırdıktan sonra listelenecek ama ben uygulamayı restart ettikten sonra bakın şimdi duracak. Gördünüz mü? Durdu. Gitti. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Projeyi durdurup tekrar başlatmamız gerekiyor. Bunun nedenini de plugin JSON dosyasını incelerken göreceğiz. Admin plugin liste uygulama açılırken gidelim. Evet. Code is Life diyelim. Hatta Code is Life de demiyorum. All diyelim. Download moddan install seçelim. Install olanları görelim. Bakın, gördünüz mü? Install oldu. Evet. Gayet sağlam bir şekilde ilk pluginimizi install edebildik başarılı bir şekilde. Herhangi bir sorun olmadan. Ve hemen plugin JSON'da, plugins JSON dosyasında neler oldu konulu derse geçelim. Burası çok önemli. Ee, yani development aşamanızı hızlandırabilmek için ufak da trickler veriyor olacağım. Ee, ondan sonra da devam ediyor olacağım.